Süper Mario altmış dörde karşı on dört on gibi bir galibiyetle kazanan Newer Super Mario Bros. D S ilk bölümüyle sizlerle başlıyor. Oynadığım emülatörün adı Desmume, o yüzden biraz kasıyor, kusura bakmayın. Daha kasmayan bir emülatör varsa ona geçerim. Harita kısmında biraz kasıyor ama oyun oynarken çok da kasmıyor, sıkıntı yok yani. Buradan şöyle bir özellik var, Mario ve Luigi seçebiliyoruz ama sadece bu ikisi. Kontrol ayarlarını tam yapamamışım. Bu Newer Super Mario Bros. D S'nin normal D S'ye göre birkaç artısı var. Mesela az önce gösterdiğim o özelliklerden bir tanesi işte o karakter seçimi. Bir diğeri daha fazla müzik, daha fazla bölüm, daha fazla böyle tema, gerek sonbahar, bildiğiniz temalardan biraz daha fazla. Daha fazla yeni düşman. Yani bildiğiniz o Newer Super Mario Bros. Wii gibi bir şey. Burada da hem bayağı kastı ya. Yalnız şu oyunda şöyle bir eksik var. Havada dönme özelliği yok ya D S'de. Bunda da yok işte. Onda da eklememişler. Kötü olmuş maalesef. O yüzden normalden biraz daha dikkatli olursam güzel olacak. Aha. Bundan bir işte bir sadece Dünya bir için çekiyorum. Bir de nasıl indireceği ile ilgili de video çekeceğim. Üniversiteye gitmeden önce. Şu anda belki siz göremiyor olabilirsiniz ama şu an altta bir tane mantar var. Onu seç tuşuna bastığım zaman veriyor bana. Ve sonra tekrar geri gidiyor. Şimdi ben üçü abo. Beklemiyordum böyle bir şey. Oo, bayağı verdi. Peki sevgili üçüncü yıldız parası nerede olabilir? Buralarda gizli bir şey var mıdır? Ya sağa bakmadım. Yokmuş, tamam, bu sefer içim rahat. Ya şu havada dönme tuşu niye yok ya? Ohohoho. Gel abisi, gel abisi, gel abisi.
Bu sefer Mario ile olsun. Hop. Şu havada dönme tuşu olsa gerçekten işime yarayacak ama ya. Bu arada o yıldız parası değil, Yoshi parasıymış. Onu öğrendim. İlk yıldız parasıyla da karşılaşmış oldum. Yoshi paraların hepsini aldığın zaman size bir can veriyor. Fazladan bir bilgi olsun diye söyledim. Söyle siz borulara senin çıkacağın zamanlamaya tüküreyim ben. Şu emülatörü cidden değiştirmem lazım. Çok kasmaya başladı ya. Aha, altta bir boru var. Heh. Bu boru nereye gidiyormuş? Ha, aşağıdan gitseydim ne olurdu? Neyse, merak daha sonra bakarım. İkinciyi ben nerede kaçırdım acaba? Siz borulara giriliyor mu? Gizli bitiş. Ah be, en tepeye kaçırdım. O bölümü es geçerek gidebiliyormuşum da neyse, şu mantara bir bakayım neler neler vaat edecek. Şöyle bir hile falan mı yapsam acaba? Şimdi şu tuşa basınca duruyor ya. Tam zıplasam. Tamam tamam, hile yapmak yok. Ne çıkarsa artık. Oo, ne verdi? Çekiç çiçeği. Eh, sonunda. Ama böyle de olmaz ki yani şimdi. Tam keyfini çıkarıyorum derken. İkinci yıldız parasını ben nerede kaçırmış olabilirim acaba? Aha, tahmin etmiştim. Yeah. İşte benlik sevime bir tip değil ama neyse. Şimdi hızlıca bir bölüm bitirme. Hop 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 ve ah be, en tepede otuz veriyor galiba. İki bölümden de toplam altı yıldız parası etti. beş yıldız parası karşılığında burayı açmak ister misin? Şu an dokuz can var değil mi? Daha doksan dokuza kadar çıkarırım ben de. Neyse, gerek yok şimdi. Şimdi o tek boynuzlular. Size ateş etki etmiyor mu? Ha, bazı Beetle mantığı. He, işin biraz daha kesat o zaman. Ha, böyle de şey gönderebiliyormuşum. Aşağıda ne varsa artık uçuruma. He, aside. Yalnız buranın müziği çok güzelmiş. Neyse, burayı hiç ölmemiş gibi kesmeye çalışayım. Buranın müziği çok iyi ya.
Ben onu nasıl alacağım acaba? Tamam, şu şekilde alınabilirmişim. Hmm, orası kesat biraz. Müzik o kadar güzel ki şu an var Melodika'mda çalasım geldi. O da çok büyük, çok büyük. Oh, dikene oturdum. Gel bu, bu sefer senin dikenine kanmayacağım. Aptal mahlukat. Hadi güle güle. Hayır ya. Mario altmış dört mü oynasaydım? Aynen öyle. En tepede otuz para veriyormuş. Ve şimdik dünya bir kule. Kupa linkler acaba eklemişler midir? Aha. Çok mantıklı. İpin üzerinde çok dengesiz kalınca düşmeye ya. Yanlışlıkla keşfettim. Küçük olduğumuzdan dolayı mı düştü yoksa büyükken de düşüyor mu? Yok, her halükarda düşüyor. İpin üzerindeyken fazla mı zıplıyor? Ha, ipin vermiş olduğu bir ivmeden kaynaklı. Oy. Aha. Aha. Hayır hayır hayır, sakın. Şurada bir tane güçlendirme var, sonra alacağım. Tamam, şimdi bu ipin vermiş olduğu kuvvetler önce buraya, bir sonraki mermi roket artık. Aman be. Şimdi geriye bir tek şu Bowser Junior kaldı. Ona da eğer ölmezsem tadından yenmeyecek. Gel bakalım Bowser Junior. Şu iplerden kapıyı atlarken daha çok zorlandım yani. O zaman bir sonraki ikinci bölüm olan Dünya bir kaç oluyor ya? bir dörtten devam edelim. Discord'da var efendim. Oraya da gelmeyi unutmayın. Hasta olma notepog.